Airdropcu Abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte X T borsasında nasıl coin kazanılır onu göstereceğim. Kayıt linki ve Telegram bot linki hemen açıklama kısmında. Bu tarz airdroplardan daha önce haberdar olmak istiyorsanız hemen açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Bilginiz olsun. Karşımızdaki gördüğünüz bilgilere girip hemen geliyorum. Evet, şu anda bilgilere girdik. Hemen beşinci yerde Dynamic Verify Code, yani e, Get Code diyoruz ve mail adresimize bir tane kod geliyor. Hemen basıyorum ve mail adresimize bir kod geldi. Onu girelim. Şöyle bir mail gelecek ve yapıştırdıktan sonra altındaki Sign Up'a basıyoruz. Ve kaydımız oldu. Şimdi Google Play üzerinden X T Wallet hesabı, yani şu anda karşımızda olanı indirmemiz gerekiyor. Sağ üst taraftaki Login Register bölümüne tıklıyoruz. Kayıt olduğumuz mail veya numarayla hesabımıza giriş yapıyoruz. Şu anda karşımıza gelen ekran altı ile yirmi arasında bir karakterle bir şifre girmemiz gerekiyor. Borsaya giriş yaptık. Şimdi Telegram üzerinden bir botu başlatmamız gerekiyor. Şimdi Telegram kanalına geldik. Bot kanalına. Bunu zaten açıklama kısmında verdim. Eğer tıklayamıyorsanız Airdropcu Abi Telegram grubunda da bulabilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun. Start diyoruz. Earn POLYPUG diyoruz. İndirdiğimizi, uygulamayı indirdiğimizi söylüyoruz. Şu anda buna tıklayalım. Biraz yanlışlık oldu. Retweet ve beğenmemizi istiyor. Kanala katılmamızı istiyor. Aslında görevler çok basit. Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Şimdi takip ettiğimiz Twitter adresini ekran görüntüsünü istiyor. Ben bunları çektim. Bunun da ekran görüntüsünü istiyor. Ekran görüntüsünü verdikten sonra yine check it. Earn baştaki seçeneğe tıkladığımız zaman her davet ettiğiniz kişi başına iki bin beş yüz POLYPUG veriyor. Buradaki Try Out Airdrop'a tıkladığımız zaman Orada da airdropları görebiliriz. Fakat şu anda mesela e, Polygon yazan yerde sıfır token left yazıyor. Bunlar aslında bitmiş tokenler. Şu anda devam eden token Polypug'tur. E, token left yazıyor. Geri kalan hepsi bitmiştir. Hani yapsanız bile ne gelmeyecektir. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi uygulamaya geçelim. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi görelim. Hemen sağ taraftaki Finance'a tıklıyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sıfır nokta otuz bir cent gelmiş. E, Wallet değil Spot bölümüne geliyoruz. Şu anda gözükmüyor. Hemen buraya pol yazdığımız zaman şunu kapatalım. Ve gördüğünüz gibi on beş bin gelmiş. Şu anda sıfır nokta otuz bir cent. İleride belki değerlenebilir. Bu arada yılbaşına özel uygulamada güzel bir etkinlik var. Yılbaşı ağacına tıklıyoruz. Ee, son dört günü kalmış. Hemen yılbaşı ağacından kutuların bir tanesine tıkladığımız zaman, tabii ki de ben tıkladığım için bana ödül verdi. Ee, ödüller, hani daha fazla ödül almak için hemen alt tarafta kurallar var. İşte referans, e, gelmesi gerekiyor. Her referans iki puan. Referansın para yatırması gerekiyor. Burada gözüküyor. elli T P aldık. Bu da yaklaşık sıfır nokta bir sent eşit. Bundan da yararlanabilirsiniz. İyi kazançlar dilerim.